Gel buraya. Mustafa. Mustafa. Gel buraya. Altı Ali Aklı altı.
Şşş, tutun lan am.
Sen gel oğlum. Gel. Gel yürü bekliyorsun. Ya dur oğlum ya. Bir şey olmaz yürü. Konuşuyor. Ben gelmedim hemen gelme lan. Bir şey olmaz yürü. Olmaz ya. Yol boyu, yol boyu 12 metre.
<laughs>
Yol genişliği 12 metre.
Çekiyorum moruk. <laughs> Az kaldı moruk, az şurada direkt. Direkt şurada.
Az kaldı amına koyayım.
Kaç oldu?
Ödev ya. Kaldırım mühendisliği.
Yok yok, elektrik.
He? Çubuk olamayacağız bari kaldırım mühendisliği. Kaldırım radyomuz onu.
Kaç oldu? Direkler arasını ölçüyoruz.
Oğlum herhalde zannediyorum. Oğlum o zaman lambanın cinsini de öğrenmek gerekiyor.
Çıkayım ben. Ben çıkarım ha.
Oğlum o şeye benziyor.
Resmen benziyor.
Abi yok galiba.
Tipo geçti moruk, tipo geçti.
Ya yoksa bu çuvalları çuval. Hadi amına güzeldi ya.
Moruk zoom yapayım oraya.